Hayır. Sıkamıyorum. Ya oğlum bak emülatör bakın. Yemin ediyorum ya. Tamam, bonus kill çok güzel. Şöyle. Tamam mı? Arkadan da birileri sıkıyor hocam. Bir, ne oluyor arkada önüne? Arkada biri var, önde biri var. Şöyle arabaya binecek. Geliyorum. Tak. Oy çok güzel. Hemen çekmem lazım. Hadi. Tamam. Kilimizi de ayrıyetten çektim. Şu tekerleri ben bir alayım bu arada. Bunlar kaçmasın buradan şimdi. Şimdi kaçar falan. Hocam alamadım mı? Oy, diğer arkadaşını da aldım. Hemen çekeceğim. Çekemiyoruz. Şuraya geçeceğim o zaman. Şöyle geldim hızlıca bir şekilde baktım. Tak. Oy çok güzel aldım. Bunlar bizi uğraştıracak hocam ya. Böyle olacak gibi değil. Ay! O ne oğlum? Lan adam yemin ediyorum relax olamıyor.